Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Bugün de çamaşır makinesinin deterjan gözünün temizlenmesini göstereceğiz. Deterjan gözünü çıkaracağız daha öncesinde. Biraz kullanımdan sonra deterjan kalıntıları kalmış gördüğünüz gibi. Şimdi yine Duru bana yardımcı olacak.
Evet.
Evet Duru'cum göster. Şurada zaten el işareti görüyorsunuz. Oraya bas.
Çıkması böyle çıkarken bayağı zor.
Evet, normalde sabit, hani çıkmıyor.
Şuraya basıp çıkar.
Basıp çektiğiniz zaman tamamen çıkıyor.
Tamamen elinize geliyor.
Şimdi lavaboya aldık ve bunu deterjanla silip tekrar yerine takacağız. Siz de yapmak isterseniz çok basit bir işlem. Göstereceğiz birazdan zaten. Evet, şu mavi deterjan yumuşatıcı olan alanı da şöyle çekip
Çıkartıyoruz.
çıkartılabiliyor. Buraları hep temizleyeceğiz şimdi. Tekrar yerine takacağız. Şöyle gösterelim. Evet, deterjanla sarı güçle oraları yaptık.
Asperok sarı güç.
Evet, temizliğini gerçekleştirdik. Tekrar yerine takıyoruz. Yerini falan da temizledik.
Evet.
Tekrar aynı şekilde yerine yerleştiriyoruz.
Evet.
Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İstersen tekrar aç. O gelmeyecek. Gösterelim. Videolarımız devam edecek.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorumlarda yorum bırakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.